Herkese merhabalar. Ben Ares Aslan. AMarkets ile günlük piyasa analizine hoş geldiniz. Bakalım bugün bizi piyasada nasıl fırsatlar bekliyor? Herkese merhabalar. Bugün on beş Şubat Pazartesi günü. AMarkets ile günlük izleme listesine tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle haberlerimize bakacağız. Sonra ekonomik takvim. Hoş pek bir şey yok bugün orada ama. E, sonrasında altın, dolar ve bitcoin grafiklerine bakacağız. Bakalım geçtiğimiz hafta neler olmuş. Öncelikle Cuma günü piyasa kapanışında Wall Street'in yükselişi geçmesiyle birlikte dolar endeksi değer kaybetti. doksan yedi yüz bölgesinden düşüşe geçerek haftayı doksan dört yüz otuz yedide kapatmıştı. Bu haftaya ise doksan dört yüz on ikiden yani düşüşle başlayarak satıcılı açıldı. Hala da satış baskısı devam ediyor. Birazdan grafiklerine bakacağız. Uzun vadeli hazine tahvili getirilerinin yükselişi, zayıf gelen işsizlik verisi, bunun üzerine Fed yetkililerinin yaptığı açıklamalar ve destek paketi açıklamaları endeksi zayıflatan temel faktörler olarak görülüyor. Yani gördüğünüz zaman temel tarafta gerçekten dolar endeksini yükseltecek çok bir şey kalmadı. Ama bakalım kısa vadede neler olacak. Pazartesi günü Çin ve A B D'de resmi tatil, piyasada dolayısıyla bugün biraz durgunluk beklenebilir. Euro U S D haftaya bir nokta yirmi bir iki yüz kırk seviyesinde alış hacmiyle açıldı. Ee, Pound, dolar ve emtia destekli paritelerde de alış hacmi yüksek. Yani, e, A U D U S D, N Z D U S D direnç bölgesinde, e, alış hacimleri yüksek. E, U S D C A D tarafında ise satış baskısı yüksek. U S D Japon yeninde ise yüz beş bit bölgesinde yatay trend seyrediyoruz. Altın önceki hafta kapanışıyla aynı bölgede bin sekiz yüz yirmide açıldı ve yatay seyrediyor. Petrol tarafında ise alışlar güçlü. W T I geçtiğimiz haftaya varil başına elli dokuz nokta elli beş dolar seviyesinde kapatırken bu haftaya altmış nokta on dokuz seviyesinden alıcılı başladı. Brent fiyatları da haftaya yukarı yönlü aralıklı başlayarak altmış üç nokta otuz dolarda açılış yaptı. Ee, Ocak iki bin yirmiden beri yani neredeyse bir senedir en yüksek petrol fiyatlarını görüyoruz. Eski A M B Başkanı Mario Draghi İtalya Başbakanı olarak göreve başladı. Önceki hükümet pandemi sürecindeki yetersiz yönetiminden ve yanlış bütçe kullanımından dolayı çökmüştü. Bakalım Draghi'den daha iyi bir performans bekleniyor tabii eski A M B Başkanı olarak. Cumartesi günü İngiltere Başbakanı Boris Johnson yaptığı açıklamada on beş milyon kişiyi aşılama hedeflerine ulaştıktan sonra kademeli olarak kısıtlamaları gevşeteceğini söyledi. Şu ana kadar da on dört milyon kişiyi aşıladılar. Bu arada Dünya Sağlık Örgütü yani W H O, eski Covid on dokuz hastalarının iyileşmelerine rağmen yeni türlerden etkilendiğini ve tekrar hasta olduğunu açıkladı. Aşılanma süreci ise yavaşça devam ediyor. A B D nüfusun yüzde dördünü aşıladı. Japonya ilk aşısını onayladı ve dağıtıma bu hafta çıkması bekleniyor. Öte yandan İngiltere, Latin Amerika ve Yeni Zelanda'da yeni virüsün yayılımı devam etmekte.
Ekonomik takvim tarafında ise bugün gördüğünüz gibi e, Kanada'da, A B D'de, Çin'de ve Hong Kong tarafında tamamen tatil. E, sadece Japon yeninde sabah saat iki elli civarında bir gayri safi yurt içi hasıla verisi geldi. O da beklenenden pozitifti. Dolayısıyla Japon yeni grafiklerinde biraz daha alıcılı e, yaklaşabiliriz. Japon yeni değer kazanabilir. Bu da çok fazla etkisi olduğunu sanmıyorum. Şimdiye fiyatlanmıştır zaten. Şimdi teknik grafiklerimize geçerken öncelikle altından bir başlayalım. Altın tarafında neredeyiz? Şöyle geçtiğimiz hafta bu bölgede bin sekiz yüz otuz sekiz dolar seviyesinde geçirdik. Yatay geçirdik. Ondan sonrasında son iki gün içerisinde bin sekiz yüz otuz üç desteğinin kırılmasıyla birlikte düşüşe geçtik. Altın oran bölgesinden dönüş bekliyorduk. Altın oran bölgesine geldik bin sekiz yüz on dolara. Bu noktada güzel bir ikili dip formasyonu oldu. Düşük zaman diliminde kısa vadede bir geri çekilme seyrettik. Yukarı yönlü bin sekiz yüz otuz dolara kadar. Tekrardan buradan satış baskısı birikti birikti. Yavaş yavaş bir artışa geçiyor tekrar. Ne bekleyebiliriz? Şöyle bir günlük grafikten bakalım neredeyiz. Gördüğünüz gibi hala kanalın ortasındayız ama aşağı eğimli bir şekilde devam ediyoruz. Kısa vadede satış baskısı biraz daha yüksek gibi görünüyor günlük grafikte. dört saatlik grafikte de düşük zirve sonrası düşük dip oluşturmaya gidiyor gibi görünüyoruz açıkçası. Ee, yani satış baskısı hala devam edebilir. Burası açığa satış için falan şu yukarıdaki bölge hatta belki bir tık daha uygun bile olabilirdi. E, dolar endeksinin zayıflamasına rağmen altının bu kadar zayıf kalması e, bence birazcık altın yatırımcılarının gümüşe ve bitcoin'e kaydığını gösteriyor olabilir. Çünkü e, şöyle bakarsak bu altın e, yerine gümüş grafiği, gümüş grafiklerinde bile daha pozitif bir e, resim seyrediyoruz. E, çünkü dolar endeksi gerçekten zayıf durumda. Şimdi benim beklentim fiyatın tekrardan bir altın oran bölgesine kadar e, belki gün içerisinde gelmesi beklenebilir. Şöyle bir saatlik grafiklerden tekrar izleyelim. E, buraya bir tekrardan test gelecektir. Bu testin onaylanması durumunda e, yatay trend de devam edebilir. Bugün böyle çok büyük bir hareket beklemiyorum. E, hareket ne zaman gelir? bin sekiz yüz on dolar seviyesinde bugün gelecek destek testi reddedilir. Yani kırılır destek. Aşağı inişimiz devam eder. O zaman bin sekiz yüz bir dolar seviyesine kadar düşüş beklenebilir birinci düşüş dalgasında. Eğer ki hızlanırsa bin yedi yüz seksen dokuz dolar seviyesine kadar, şu bölgeye kadar da oyun alanımız var şu anda. Dolayısıyla yakından izlememiz gereken bölgeler bunlar. Öncelikle bin sekiz yüz on, sonra bin sekiz yüz bir, sonra bin yedi yüz seksen dokuz. E, Alış yönlü işlem ben şu anda pek düşünmüyorum. Belki yani şu bölgedeki fiyat hareketine göre kademeli olarak belki yapılabilir ama e, yani ben o kadar güvenmiyorum şu anda fiyata, açık konuşalım. Sadece kısa vadeli belki açığa satış düşünebilirim. O altın oran yani bin sekiz yüz on seviyesi kırılırsa. Onun dışında beklemediğim altın tarafında diyebiliriz. Bu şekilde altını tamamlayalım. Dolara atlayalım. Dolar tarafında bakalım neler olmuş.
Geçtiğimiz hafta zaten bizim izlediğimiz doksan üç yüz on seviyesi şurada gördüğümüz gibi güçlü majör destek olarak bekliyordu. Ee, önceki haftada çalışmıştı. Bu hafta da tekrardan test ediliyor şu anda. doksan üç yüz on desteğin tam olarak üstündeyiz. Fiyatın ben kısa vadede şöyle bir saatlik grafikten baktığımızda biraz daha satış baskısı yüksek görünüyor ama şimdi yüksek zaman diliminde bir mum kapanmadan da bunu kırılacak diye sayamayız. Böyle bir tahminde bulunmaya gerek yok. Kritik bölge şurası aslında tam olarak doksan üç yüz onun altında bir tane minör dest-, e, minör destek bölgesi var. Şöyle şurada işaretlemem gerekirse. Tam olarak şurada. doksan iki yüz elli iki. iki yüz elli diyelim hadi, yuvarlak sayı olsun. Kısa vadede ben işleme girmek için burayı beklerim. Çünkü şöyle biraz daha yakınlaştırmam gerekirse görmek için. Fiyat şu anda doksan üç yüz on desteğinde, burası kırılırsa zaten kırılacak gibi doksan iki yüz elliye kadar bir destek testi gelebilir. Onun altında doksan yüz ona kadar oyun alanı açılmakta. Şöyle rahat görelim. Ee, benim oyun planım burası kırıldığında aşağı kadar, şu bölgeye kadar, şu doksan yüz ona kadar açığa satış değerlendirmek olur. O, öyle bir fiyat hareketi yakalamayı da, e, bekleyebilirim. Ee, ya da şunun gibi bir dönüş mum çubuğu oluşursa belki alış düşünebilirim ama şu anda temel tarafta pek, e, alışı destekleyen bir haber göremedim. Zaten piyasada tatil. Yani gün içerisinde ben, e, alıcıların çok da baskın olabileceğini düşünmüyorum şu noktada. Dolayısıyla desteği izlemeye bakacağım. Bence aşağı eğimli yatay trend seyredeceğiz bugün içerisinde. Bakalım neler olacak. Dolar endeksi tarafında bir tık daha zayıfız. Ee, birazdan Londra seansı ile birlikte hareketlenmeye başlarız bir iki saat içerisinde. Bakalım neler olacak. Fiyat şu doksan iki yüz elliye bir tepki versin. Oradaki fiyat hareketini izleyelim. Ee, çünkü gördüğünüz gibi bir önceki noktada doksan iki yüz elliye her geldiğinde yukarıya hızlı bir yükseliş vardı. Yani burada güçlü bir alıcı bölgesi vardı. Stop durdurma da olabilir bu. Önemli değil ne oldu. Sonuçta burada bir sermaye akışı vardı alış tarafına. Aynısı olacak mı? Önce bunu görmek istiyorum. O destek ne kadar çalışacak onu görmek istiyorum. Eğer ki çalışmazsa, altında mum kapatırsak iki yüz ellinin böyle güçlü, e, ve yukarı çıkamazsak, reddedildiğini görüyorsak düşük zaman diliminde, o zaman açığa satışları değerlendirebiliriz. Yani dediğim gibi ben şu anda konuşmamda da fark etmişsinizdir. Alış pek düşünmüyorum. En fazla önümüzdeki günlerde aynı geçen hafta olduğu gibi yatay trend seyrederiz. Aşağı yukarı aşağı yukarı gideriz. Onun için de benim bir kere, e, yukarıdaki o dalgayı görmem lazım. Görmeden düşen bıçağı yakalamaya gerek yok diye düşünüyorum dolar endeksinde. Bitcoin'e atlayalım. Bitcoin hafta sonu içerisinde tekrardan bir zirve oluşturdu. kırk dokuz altı yüz seksen dolar seviyesinde. kırk dokuz yedi yüz diyelim.
Kısa vadede fiyat burada bir satış baskısıyla karşılaştı zaten. Ben biraz daha yukarıya böyle bir elli bin dolara kadar falan çıkar diye bekliyordum. Fibonacci seviyeleri oradaydı şurada gördüğünüz üzere. Kısa vadede fiyatın e, negatif e, momentum uyumsuzluğu devam ediyor hala. Şöyle bir günlük grafikten bakalım ne durumdayız. Günlük grafikte daha da güçlü bir negatif momentum uyumsuzluğu var. Şöyle göreceğimiz üzere. E, Valla bir noktada bu uyumsuzluk patlayacak. Bir noktada fiyat atacak kendini düzeltmek için ama ne zaman bakalım yani. O yayı gerdik gerdik bekliyoruz. Ne zaman patlayacağını ben de merakla, heyecanla bekliyorum açıkçası. Dolayısıyla çok da uzun vadeli böyle kaldıraçlı pozisyonlar falan tutmuyorum Bitcoin'de. Çünkü o, o momentum gerginliğini hissedebiliyorum piyasada. Onun bir düzeltmesi eninde sonunda gelecek diye düşünüyorum. Bir formasyon oluşumu tamamlansın. Şimdi mesela kama oluşmaya başlamış. Geçen sefer ikili tepeydi. Yavaş yavaş bu kamaya dönmüş şimdi. Şöyle şuradan direnci, şuradan desteği. Bakalım ne zaman patlayacak. Ee, kısa vadede fiyatı aşağı tarafta kırk altı bin iki yüz elli dolar seviyesindeki desteği tutuyor. Şuradaki trend desteği tutuyor. Yukarı tarafta son zirve direncimiz var. Ee, kırk dokuz bin yedi yüz bölgesinde majör. Onun altında bir önceki zirve direnç bölgesi olan kırk sekiz bin dört yüz kırk dolar direnci beklemekte. Ee, şöyle düşük zaman diliminde bakarsak fiyatın bu bölgeden yavaş yavaş bir toparlandığını görebiliriz. Yani yüksek ihtimalle şu bölgeden tekrar alış fırsatı çık-, çıkacaktır diye düşünüyorum. Eğer ki burası kırılırsa, şuradaki trend desteği kırılırsa ben alışları durdururum. Onun altına zaten stop koyarım kırk beş yedi yüz elliye falan. Ee, onun altına geçerse, e, o noktada bir durur beklemeye başlarım. E, bu düşüş nereye kadar gidecek diye. Çünkü aşağıda da Fibonacci seviyelerimiz var. E, kırk beş bin dolarda Fibonacci var yüzde otuz sekiz nokta iki. Onun altında yüzde elli seviyesi kırk üç bin beş yüz Fibonacci seviyesi değil ama yine de yarısını saymak lazım. Onun altında altın oran bölgemiz kırk iki bin yüz on üç seviyesine kadar bir oyun alanı şurada mevcut. E, dolayısıyla bu trend desteği kırılırsa bu formasyon kırılımı diye bir bakmak isterim. O formasyon kırılımını bekliyorum ben aslında şu anda. E, güçlü bir pozisyona girmek için. Size de bu bölgelerden, e, alışlar değerlendirilebilir ama dikkatli olunmasını, e, tavsiye edebilirim. Yani, e, benim planım bu şekilde. Dediğim gibi trend desteği altı tehlikeli. Şu anda ayrıca zirvenin zirvesindeyiz. Ne kadar riskli bir hareket yaptığımızda, e, bilerek, e, alalım. Eğer ki Bitcoin tarafında bir alış yönlü işlem yapacaksak diyelim. Satış için ben düşünmüyorum. O trend desteği kırılırsa belki geri çekilmeyi trade edebilirim ama şu ana kadarki mum hareketinde de çok kırılacakmış gibi görünmüyor. Bakalım neler olacak. Gün içerisinde göreceğiz. Ee, yani şu anda ben birazcık bekleme durumundayım ya Bitcoin'de. Anca çizili alandan alırım dediğim gibi.
Onun dışında bakmadığımız bir şey var mı? Ethereum tarafına şöyle çok kısa bir göz gezdirelim. Destek bölgesindeyiz. Ethereum'da Bitcoin biraz daha, Bitcoin'den biraz daha kötü duruyor. Geçen haftanın son gününde bahsettiğimiz momentum uyumsuzluğu geçtiğimiz gün içerisinde bir aşağıya kadar bin altı yüz altmış dolara kadar zaten fırlatmış. Ee, bunun belki biraz daha devamı gelebilir bu düşüşün. Çünkü günlük tarafta da güçlü bir momentum uyumsuzluğu var diyebiliriz. Burada gördüğünüz üzere. Bakalım ya, ben Bit-, e, Ethereum tarafında da şu anda almayı düşünmüyorum. Belki fiyat hareketini yakından takip edip satmayı bile düşünebilirim. Göreceğiz, göreceğiz. Bu, bugünün bir devamını beklemek istiyorum ben. Bugün çünkü bir e, düşüş yaşamışız. Ondan sonrasında bir hacim almışız. Şu dalga nereye kadar gelecek onu bir görmek istiyorum. Ondan sonrasında değerlendirebiliriz diyelim. Bu şekilde günlük analizin sonuna gelelim. E, bu akşam saat sekizde canlı yayınımız var. Yayına katılmayı unutmayın. E, yayında her hafta pazartesi günü olduğu gibi soru cevap şeklinde böyle sizin istediğiniz analizleri de e, yaparak tamamlamaya çalışıyorum yayını. Dolayısıyla herhangi bir sorunuz olursa akşamki yayında sorabilirsiniz diyelim. Ve bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.